Yapısal reform deniyor, adı var kendi yok. Kamuda tasarruf deniyor, adı var kendi yok. Peki somut olarak biz neyi görüyoruz önümüzde? Artan bir enflasyon görüyoruz, yoksullaşma görüyoruz ve oluşan bütçe açıklarının vatandaştan toplanan vergilerle, ağır vergilerle, dolaylı vergilerle tamamlanmaya çalışıldığını görüyoruz. Trafik cezaları, her yerde polisler var, dikkat edin yani. Herkes ceza kesmeye çalışıyorlar sürekli.
Evet.
Talimat alınmış belli ki. Yani çünkü bir yerlerden kaynak yaratmanız lazım. Ve asıl gerçek manada şimdi tasarruftan söz edebilmeniz için önce bu büyük israf köpüğünü bir ortadan kaldırıp nötrleyip ondan sonra o kamunun yapması gereken harcamalardan hangileri elzem değil acaba erteleyebilir deyip onlardan da tasarrufa gitmen lazım. Ama biz daha o noktada değiliz. O noktada 22 yıllık bir atalet var. Yani alışmış kamu kurumları var. Mehmet Şimşek belki gerçekten tasarruf etmek istiyor ama bunu tüm kamu kurumlarında hemen uygulayabilme olanağın çok fazla yok ve şimdi tepeden bunun gösterilmesi lazım. Mesela Cumhurbaşkanı'nın kaç tane uçağı varsa azaltıp belki bire düşürmesi lazım. Veya bir yerlere giderken böyle çok yüzlerce araçlık konvoylarla değil de gerçekten sade bir şekilde gidip hani örnek olabilirse belki kamu da onun altındaki böyle hiyerarşik olarak en alta inene kadar bir kamu harcamaları silsilesi içerisinde bulunan o kadrolarda evet Cumhurbaşkanı da tasarruf ediyor deyip buralarda tasarrufa gidebilirler. Onların hepsini izleyip göreceğiz. Yani ne gibi denetimler yapılacak, gerçekten tasarruf edilecek mi? Ama o paket özelinde konuşacak olursak orada daha fare bile doğurmadı. Yani o tasarruf falan değil onlar.
Evet. Peki hocam şimdi tabii hani tasarrufun kimin tasarruf edeceğini, bu açıklamayla kimin tasarruf edeceğini kamuoyu az çok geçmiş tecrübelerinden yararlanarak biliyor. Mehmet Şimşek'in bu ilginç açıklamaları da oldu. Aslında sizinle yaptığımız yayınlar özellikle bir süredir benim ısrarlı sorularıma mesela dövizin, doların bir yatırım aracı olmadığını ifade ettiniz. Şimdi buradan yola çıkarak Mehmet Şimşek'in bu konudaki açıklamaları çok tartışılıyor. Dedi ki biz de eğer piyasadan yüklü miktarda dolar almasaydık 20 liralara düşecekti dedi. İşte bu da dedi yatırımcıyı zor duruma düşürecekti, üretimciyi zor duruma düşürecekti, şudur budur birçok açıklamalar yaptı. Bunu bu anlamda nasıl yorumlamak gerekir? Yani dolar bir yatırım aracı değildir ama ülkemizde dövize yatırım yapan 3 kuruş 5 kuruş neyse çok kişi var.
Ya şunu söyleyelim.
Bir algı yönetimi var ve Mehmet Şimşek'in açıklamaları da bu minvalde gerçekleşen açıklamalar. Şimdi Mehmet Şimşek de şunu çok iyi biliyor ki kur baskı altında. Bu çözülmeye birlikte evet dolar bolluğu oluşursa bir miktar burada çözülmeler olabilir ama netice itibariyle şu gerçek unutulmasın. Merkez Bankası'nın rezerv toplaması gerekiyor zaten. Artı bu seviyenin altına düşüremezsin. İhracatçı bu noktadayken bile 40 lira istiyordu daha birkaç ay öncesinde. Sen bunun altına düşürürsen ihracatçıyı iyice bitirirsin. Turizmciyi iyice bitirirsin. Şu gerçeği de unutmayalım. Şimdi evet TL değerli. Değerli TL ile sen sadece sıcak para ekonomisi uygulayabilirsin. Ne yapar? Sadece faizi veriyorsun. Faizden para kazanmaya gelen insanlar buraya dolarını getiriyor. Onlara bir taahhüt de verilmiş belki ki. Diyorsun ki sen çıkarken de bak kur burada kalacak. Ve yerliyi şuna kısa vadeli olarak ikna ediyorsun. Yani yerli, ben bunu hep ifade ediyorum. Şimdi birçok ekonomist de köşe yazılarında da yazmaya başladılar. Yerlinin TL'ye geçme sebebi enflasyon düşecek ve ekonomi yönetiminin ekonomi programına güveniyor diye değil. Yerlinin geçme sebebi ya evet bunlar baskılayacaklar birkaç ay. Dolar da burada duracak. En azından bari faiz alalım ya da borsaya paramızı sokalım. Oradan bir getiri elde edelim diye geçiyor. Yani her an teyakkuzda yarın öbür gün birkaç ay sonra sonbahar geldiğinde bu yerli yabancı da sıcak paranın da çıkmasıyla birlikte ki bir müddet sonra çıkacaklar bunlar. Ondan sonra burada da bir talep oluşabilir. Yani beklentiler önemlidir. Beklentileri pozitife çevirmiş değil ekonomi yönetimi. Bu kendisini de kandırmasın. Eğer buna gerçekten inanıyorlarsa, yerlinin TL'ye bu sebeple geçtiğine inanıyorlarsa çok da inanmasınlar. Çünkü böyle bir durum yok. İnsanların tek amacı şu an kısa vadeli olarak bu enflasyon karşısında dolar madem gitmeyecek, ekonomi yönetimi böyle bir politika uyguluyor. Biz de bari biraz faiz alalım. Paramız en azından daha az erisin mantığıyla geçiyorlar. Ve şunu söyleyeyim ben size. Buraya doğrudan yatırım lazım. Bu gelen sıcak para en ufak bir risk gördüğünde çıkar gider. Onlar talepte bulunduklarında bu sefer çıkarken neyle karşılayacaksın o döviz talebini? Hadi o zaman onu soralım yani. O zaman bugün gelen yabancı çıkacak. O zaman bu kurda bir yukarı yönlü baskı yaratacak. O çıkarken yerli duracak mı? O da almaya çalışacak tekrar. O zaman orada da bir baskı oluşacak. Yani şu an ne yapılmaya çalışılıyor? Böyle bir durum olursa ekonomi yönetimi şunu da biliyor. Yani bu değerli, aşırı değerli TL ile ilerlersek, sadece faiz verirsek ve üzerimizdeki faiz yükünü arttırırsak değerli TL ithalatı da özendirecek. Yani yarın bakın öyle bir kısır döngü ki şimdi amaçları ne? Cari açığı düşürmek. Ama değerli TL ile ithalatı özendiriyorsun.
Böyle bir durum var. Sıcak parayla sadece kuru kontrol altında tutuyorsun. Orada yerli de ikna ediyorsun. O da bir çözülme sağlıyor. Rahatça tutma şansın var birkaç ay boyunca. Ama bu seni üretimden uzaklaştırır. Kolayca ithalat yapma yoluna sevk eder. Aynı zamanda turizm gelirlerinin ve ihracat gelirlerinde düşer. Ki ihracatçının dışarıda fırsatını bulan yeni yatırım alanları arıyor. Türkiye'den gidiyor. Üstelik senin doğrudan yatırıma ihtiyacın varken, gerçekten burada yatırım yapacak birilerine ihtiyacın varken içerideki yatırımcıyı da kaçırıyorsun. Ve günün sonunda ne olacak biliyor musunuz? Bu paralar, bu yaratılan illüzyon, algıyla oluşturulan, bakın dolar gitmiyor. Hatta biz tutmasak düşer algısıyla oluşturulan bu illüzyon birkaç ay daha gidebilir. Ondan sonra yabancı tasını tarağını toplayıp faizden de kazandıktan sonra gitmeye başlayınca, yerli de gitmeye başlayınca, turizm de tamamen bitip sonbahara ve sonrasındaki kış aylarına girerken oradaki kaynak da kesilince, senin enerji maliyetlerinde yeniden artmaya başlayınca, bakın daha küresel riskleri saymadım. Yani dünyada bir Allah korusun savaş atmosferi olursa, ki Amerikan seçimleri var, orada neler olacak bilmiyoruz.
Evet.
Bir sürü belirsizlik de var. Bunlar da olduğunda o zaman gerçeklerle baş başa bu vatandaş kalacak gene. Enflasyon düşmeyeceği gibi bu ödediğin faizlerin bedelini gene enflasyon ve fakirleşme olarak vatandaşa ödettireceksin. Yani Türkiye'de bugüne kadar KKM yoluyla yoksuldan zengine servet transferi varken bir de buna şimdi yabancıya servet transferi, faiz transferi olayına girdik. Niye? Kuru tutacağız. Ya arkadaş bakın ben seçimden önce de diyordum. Devalüasyon olmak zorunda çünkü TL aşırı değerli. Bunun sebebi şu, doları çok sevdiğimiz için veya bak dolar da artsın işte bizim de dolarımız var diye değil. Mesele şeffaflaşmak, olayın düzelmesini gerçekten istiyorsak, gerçekten enflasyonla mücadele etmek istiyorsak böyle insanları kısa vadede bak dolar gitmeyecek diye TL'ye faize döndürüp her an dolara geçebilecek şekilde bir yapıda hareket etmelerini sağlamaktan ziyade ya evet gerçekten bak enflasyon da doğru açıklandı. Faiz de bununla uyumlu. Kur seviyesi de artık doğru. Bizim doları almamıza gerek yok bu seviyelerden. Bundan sonra artık enflasyon da düşer beklentisini gerçekten oluşturman lazım. Bunu oluşturmadığın sürece bunu çözemezsin. Sadece sıcak para ekonomisi uygularsın. Bu tırnak içerisinde daha önce hep diyorlardı ya işte Türkiye'de hani NAS dendiği dönemde ne diyorlardı bizim gibilere? Biz diyorduk ki bak enflasyon var. İnsanlar TL'den kaçıyor. Sen bu faizini düşürüyorsun. Riskleri artırıyorsun. Yarın enflasyon patlar. Bu faiz daha yüksek, daha fazla artırmak zorunda kalırsın dediğimizde bize diyorlardı ki faiz lobisinin adamları. Şimdi siz 50'ye getirdiniz bu faiz.
Aynen.
Şimdi bu sıcak paracı tırnak içinde Londra bankerlerinin, tefecilerinin o istediği faizi veriyorsun ve onlar öyle sana para getiriyorlar şu anda. Ne oldu şimdi? Bunu yapmayın diyoruz. Yani buna mahkum olmamak için doğruları yapman lazım. Ama sadece ekonomik doğrular yetmez.
Hukuk var işin içinde. Yani vergi var, ne bileyim maliye politikaları var. Bir sürü şeffaflaşacaksın. En önemlisi veri. Doğru veri. Yani bazıları şunu diyebilir. Ya kardeşim enflasyon var diyorsun. Bak Mehmet Şimşek reel getiri var TL'de diyordu. Enflasyon varsa yabancı nasıl giriyor? Kardeşim yabancı Türkiye'de yiyip içmiyor ki. Enflasyon sana var. Enflasyon ona yok. O gelecek faizini alacak. Sonra dolara dönüp gidecek tek.
Aynen.
Sen enflasyonla baş başa kalacaksın. Bunu da anlatamıyoruz insanlara.
Büyük yanılgı bu, evet. Akıl alır gibi değil.
Yani o insanlar senin enflasyonuna bakmaz. O insanlar şunun taahhüdünü ister. Bak kardeş ben sana doları getiriyorum da yarın bugün ben buradan çıkana kadar bu dolar burada kalsın ha falan diye konuşulmuştur. Ya da şöyle bir şey vardır. Şimdi birkaç ay böyle hep Temmuz'dan sonraya bir vurgu yapılıyor ya. İnsanlarda şöyle bir genel beklenti oluştu öncelikle. Ya Mehmet Şimşek Eylül-Ekim'e kadar bu doları tutacak. Ama bir ihtimal daha var. Şimdi KKM hızlı bir şekilde çözülmeye başladı. Şimdi KKM Demokles'in kılıcı gibi tepelerinde duruyordu. Bakın dikkat edin, son 2 haftada 66 milyar lira falan galiba azaldı. Azalmaya başladı. Aynı zamanda yaklaşık 190 milyar dolarlara gelen yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatları aşağı geldi. 170 milyar dolarlar seviyesine falan geldi. Orada da ciddi bir çözülme var. Şimdi ne dedim ben size demin? KKM'deki çözülmeyi yerdeki o dolarizasyondaki çözülmeyle karşılayıp üstelik dışarıdan da para, sıcak para geldiği için rezervde toplayabiliyorlar ve bunun da riskini azaltıyorlar. Bu kısa vadeli sıcak para sürecini kendileri için, kendileri açısından tırnak içinde istedikleri gibi yönetiyorlar ve sonuç almaya başladılar. Şimdi hızlı bir şekilde, bakın Mayıs'ın ortasındayız. Haziran'ın sonuna kadar, Temmuz'un başına kadar bu KKM'yi anlamlı bir şekilde düşürebilirlerse, rezervi de bu hızla giderse anlamlı bir şekilde yükseltebilirlerse, belki de bir Temmuz'dan sonra, ki niye Temmuz'a işaret ediyoruz? Bu Haziran ve Mayıs ve Haziran enflasyonunun da açıklanmasıyla kabaca %25 seviyesinde enflasyon farkı alacak. Emekli işte memur falan bunlara zam yapılacak. Daha yüksek devalüasyon öncesinde yapılsaydı ne olurdu? Daha yüksek çıkardı enflasyon. Dolayısıyla daha yüksek maaşlar da vermek durumunda kalırlardı. Şimdi burayı da denge olarak hesaba katıyorlar muhtemelen.
Evet.
Burayı da kurtardıktan sonra Temmuz'dan itibaren belki de biz bakın IMF Başkanı Georgieva da geldi Türkiye'ye. Tesadüf mü? Niye geldi bu arkadaş?
Evet, bu kadar tesadüf olur.
Şimdi bu süre istenmiş, denmiş gibi bir politika var. Arkadaş biz KKM'yi bu şekilde çözelim, yerliyi de çözelim. İkna ettik, Eylül, Ekim falan dedik. İşte TL'ye de geçmeye başladılar. Doların da artmayacağına inandılar falan. Mehmet Şimşek de çıkıp bak biz tutmasak 20'lerde falan 20'li seviyelerde olur dedi. Güzel algı operasyonları. Garanti Bankası'nın genel müdürü çıkıyor diyor ki bak diyor kurda risk yok o yüzden döviz kredisi veriyoruz diyor. Her taraftan bir algı operasyonu. Yani reel sektör, kamu falan. İşte her taraf birlikte çalışıyorlar. Çok güzel şirket kurulmuş. Ondan sonra belki Temmuz'u bulduğumuzda bir bakacağız. Belki de kur oradan itibaren bırakılacak. Bu bir ihtimal, bakın olacak demiyorum. İhtimallerden biri. Şimdi bazıları diyor ki ya sen devalüasyon olacak diyordun, olmadı. Arkadaşlar bakın, biz olması gerekeni söylüyoruz. Şunu da söyledik biz. Olması gereken bu ama güç onların elinde. Yapmayabilir. Birkaç ay daha götürebilir sonbahara kadar. Hep bunu söyledik. Ama bu hata olur dedik. Bu çünkü sıcak paracılara faiz verirsin. Türkiye'nin kaynaklarını, faizini gidersin, parasını o tarafa verirsin. Halkı fakirleştirirsin. Halktan vergileri topluyorsun. Gidiyorsun tefecilere faizi veriyorsun. Niye? Kuru tutacağım. Ya yapmayın şunu. Bu bir hataydı. Nebati de yaptı bunu. Şahap Kavcıoğlu da yaptı bunu. Şimdi birileri de diyor ki, hem de koca koca ekonomistler, enflasyon artar kur artarsa. Ya senin sahada yaşadığın enflasyon, Avrupa'daki malın %50 fazlasından niye satılıyor o zaman buradaki mallar dolar bazında? Neden bu her şeyin fiyatı o zaman artıyor? Neden köprülere, otoyollara %60 zam geliyor ve bu yılın başından itibaren %130, %140 totalde bir iki kere zam geliyor? Devlet yapıyor bunu. Yani şimdi bunları niye hesap edemiyoruz biz, anlamıyorum ki. Bu zaten enflasyon artıyor burada.
Evet.
Sıkıntı bu. Mesele şeffaf olmamak. Hala belirsizlik var. Ve sen burada ihracatı bitirip ithalatı özendiriyorsun. İnsanlar üretmez bu ülkede. Der ki kardeşim TL değerli. Ben bu maliyete niye katlanayım? Gider ithalat yapar. O zaman yine bir cari açık problemi yaşarsın. Yine dövize ihtiyacın olur. Bu sıcak para çıktığı zaman da gene bununla uğraşırsın. Kur baskısıyla uğraşırsın. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Çok basit bir tablo var. Ama hala şu tablo içerisinde Mehmet Şimşek'in yaptığını alkışlayan ekonomistler var. Ben de bunu şaşkınlıkla izliyorum gerçekten.
Aynı şekilde hocam. Ben de ve toplumun büyük kesimi de şaşkınlıkla izliyor. Yani bir şeyleri doğru yapıyorsa neden en ufak bir düzelme yok? Neden hala bu halkın cebinden gitmeye devam ediyor? Neden hep aynı kesim mağdur? Anlayabilmiş değiliz. Şimdi
Ya dolaylı vergilere baksınlar ya. Vatandaş ödüyor hala. Vergileri yani şimdi bu bütün televizyonlarda söylüyorum. Açsınlar okusunlar. T24'te Murat Batı, Profesör Murat Batı hocamızın, bu vergi hukuku profesörü, çok güzel yazıları var. Ya vergi cennetleri var dünyada, biliyorsunuz değil mi? Offshore falan deniyor falan. Kıyı şeridi işte ülkeleri vergi falan alınmıyor.
evet, evet.
Paraları oraya gönderiyorlar. Dünyanın her yerinden falan. Şimdi bu yetki Cumhurbaşkanı'na verilmiş bir yetki. Bu listeler, ülkeler açıklanırsa bu vergi cenneti ülkeler, dünyada herkes tarafından bilinen ülkeler, oraya para gönderildiğinde %30 stopaj uygulaması yapılıyor.
Şu anda o liste açıklanmadığı için, o ülkeler belli olmadığı için Türkiye'de oraya para gönderenlerden stopaj falan alınmıyor. Stopaj uygulaması yapılmıyor. Şimdi esnafa gidip vergi denetimi yapıyorsun. Herkesten böyle paraları işte en ufak bir şey, bak kayıp kaçağa izin vermeyeceğiz diyorsunuz. Herkese trafik cezaları falan gidiyor. E-Devletine baksın herkes. Öyle bana da gelmiş. Bir yerden gelmiş. Nasıl gelmiş bilmiyorum. Yani bunları yapıyorsun. Peki burada o ülkelere, vergi cennetlerine para gönderenler herhalde 10 bin lira göndermiyor. Milyonlarca dolar gidiyor oralara. Çok çok paralar gidiyor. Ve sayısı büyük iş insanının parası gidiyordur yani.
Evet.
Şirketlerin parası gidiyordur. Oralardan ciddi bir kaynak elde edebilirsiniz. Bu kadar hani maliye politik bütçeyi tam işte toparlayacaksınız falan, sıkılaşma tedbirleri. Niye açıklanmıyor? Hadi açıklasınlar. Buyurun açıklayın. Size görev düşüyor. Artı bütçede %26, %26,5 seviyesinde vergi harcamaları var. Vergi harcaması adı yanıltabilir. Yani devletin kendi isteğiyle arzusuyla vazgeçtiği vergi şirketlerin bir kısmından bu muafiyetler, istisnalar falan. Bunları bir listeleyin bakalım şeffaf bir şekilde. Kimden neyi ve hangi vergi almıyorsunuz? Onları da bir konuşalım. Ama onlara gelmiyoruz.
Evet.
Ne yapıyoruz? Vatandaşımız zaten açlık sınırının altında asgari ücretli emekli. Gidiyor markete mis gibi KDV'sini ödüyor. Değil mi? Sen KDV'n, ÖTV'n çatır çatır alınıyor. Yeri geldiğinde ek MTV koyuyorsun.
Aynen.
Mis gibi. KDV genel düzeyini arttırmayacağım diyorsun ama listeleri güncellemeye yetkin var. Oradan çıkartıp hop %20 seviyesine çekebiliyorsun istediğin ürünü. O zaman ne oluyor? Bu vergide adaletsizlik oluyor.
Evet.
Şimdi insanların vicdanında da bir şeyleri düzeltmen lazım. Beklentileri toparlaman için. Yani vatandaş inanır. Ama nasıl inanır? Sen gerçekten kamuda tasarruf edersen, yani o makam araçlarını falan satarsan gerçekten, çıkarırsan elden.